Sevgili izleyenler, Türk Haber ekranlarındasınız. Ben Damla Durmaz. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Günlerden 7 Kasım Cuma. Birkaç gündür bugüne işaret ediyorduk. Az sonra, yaklaşık 5 dakika sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan yılın son enflasyon raporunu, 4. enflasyon raporunu açıklayacak. İstanbul'da kendisi 5 dakika sonra da açıklama yapmasını bekliyoruz. Şimdi bir yanda piyasaların, bir yanda da vatandaşın gözü kulağı bu raporda. Neden? Çünkü açıklanacak enflasyon rakamı Merkez Bankası'nın faiz kararlarını da etkileyecek elbette. Bu faiz kararlarının da kredi kartlarına ve vatandaşa yansıması da elbette olacaktır. Şimdi biz bir önceki raporu hatırlatmakla başlayalım. Yayınımıza 2026 enflasyon beklentileri içinde az sonra bir revizyon yapılacağını bekliyoruz. Şimdi yıl sonu için enflasyon beklentisi geçtiğimiz raporda %25-%29 aralığı şeklinde söylenmişti ve Merkez Bankası ilk kez ara hedef uygulamasına geçmişti bir önceki raporda. Şimdi 2026 yıl sonu enflasyonu ara hedefine baktığımda da %16 rakamını görüyorum. Yine 2027 yıl sonu hedefi de %9, yani tek haneli enflasyonu 2027 yılının sonunda göreceğimiz belirtilmişti enflasyon raporunda. Şimdi biz bu tahminlerde biraz revizyon bekliyoruz açıkçası. Çünkü şu anda son gelen enflasyona baktığımızda, Ekim ayının enflasyona baktığımızda beklentilerin altında gelmişti. %2,55 olmuştu. Ancak yine de yıllık enflasyon beklenenin biraz daha üzerinde seyrettiğini söyleyebiliriz. Şimdi ekonomi yönetiminden de birkaç cümle aktarmak istiyorum bu süreçte. Geçtiğimiz aydaki enflasyon, yıllık enflasyon %32 bandına inmişti. 47 ayın en düşük seviyesi bu. 3 yıl, 4 yıl önce pandemi döneminde biz %50'leri, %60'ları görmüştük. Bu raddeye gelmek ekonomi yönetimi için oldukça başarılı bir nokta. Ancak Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de öngörülebilirlik ve stratejik disiplin vurgusu yapıyor mesajlarında sıklıkla. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da orta vadeli programın işe yaradığından bahsediyor. Yine orta vadeli programda da her yıl revizyona gidildiğini, güncellemeler olduğunu belirtelim. Tek haneli enflasyona sıklıkla vurgu yapılıyor, fiyat istikrarına vurgu yapılıyor. Ayrıca enflasyonu yükselten 3 ana kalemin gıda, konut ve kalemlerinin genelde şöyle tek tek açıklamak gerekirse gıda kaleminin kuraklık ve Gıda kaleminin kuraklıktan dolayı arttığına vurgu yapılıyor. Yine konutta da kira sınırının kaldırılmasına vurgu yapıldığını söyleyelim. Tüketici fiyatları enflasyonu hala yüksek seviyelerde seyrettiğine de Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan 3. enflasyon raporunda belirtmişti. Şimdi aslında iş bitti demek için gerçekten biraz erken, çünkü 47 ayın en düşük enflasyonundayız diyoruz ancak hala da istenen seviyede değiliz. Bir yandan da Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın sunumunu yapmasını beklediğimizi de belirtelim birkaç dakika sonra. Sıkı para politikasının devam edeceğini de belirtmişti Fatih Karahan. Diğer notlarıma baktığımda da kontrol ufku kavramı bizim için öne çıkan bir kavram olmuştu. Para politikasının gecikmeli etkileri göz önüne alındığında Türkiye için kontrol ufkunun şu andan itibaren 12 ila 24 ay arasındaki dönem olduğunu belirtmişti Fatih Karahan. Tüm para politikası araçlarının kararlılıkla kullanılacağı ifadesine de yer verilmişti bir önceki raporda. Yine devam ediyorum. Hizmet sektörü enflasyonunda atalet öngörüsü yapılmıştı. Kira enflasyonunun öngörülenden daha dirençli bir seyir gösterdiğine de vurgu yapılmıştı. Şimdi yıl sonuna geldik, bir yandan okullarda açıldı. Eğitim kaleminin de yine yüksek seyrettiğini belirtelim. Ancak 2026'nın başından itibaren gıda ve eğitim kaleminde de bizler biraz daha düşüş bekliyoruz açıkçası. Şimdi de döviz tarafına, TL kuruna baktığımda da Türk lirası mevduatlardaki Türk lirasının payının güçlendiği belirtilmişti bir önceki raporda. Mevduat payının yaklaşık %60'la tarihsel ortalamalara yakın seyrettiğini söylemişti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan. Öte yandan Türk lirasının cazibesinin korunduğunu da yine belirtmişti. Rezervlere de bakacak olursak rezerv biriktirme politikasının devam edeceğini söylemişti yine Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan. Zaten geçtiğimiz haftada 198,5 milyar dolarla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri tarihi rekor kırmıştı. Değerli izleyenler, sanırım Fatih Karahan da az sonra konuşmasına başlayacak. Bir yandan da ben onu takip ediyorum. Diğer notlarıma bakacak olursak ekonomideki kırılganlıklar hala masada diyebiliriz. Çünkü görüyoruz ki %29 yıl sonu enflasyon hedefi olarak belirlenmişti. Ancak şu anda geldiğimiz noktada %32 bandını görüyoruz. Bu yüzden az sonra açıklanacak enflasyon raporunda yıl sonu için ve önümüzdeki yıl sonu için birer revizyon beklediğimizi belirtelim. Yine ara hedef uygulamasına ilk kez geçmişti Merkez Bankası. Bunun da devam edeceğini öngörüyoruz ilerleyen dönemlerde de.
Enflasyon yüksek ama düşüş eğiliminin de olduğunu söyledik. Düşüş hızı beklentilerin altında kalabilir diye de bir cümle gelmişti ekonomi yönetiminden, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten. Yiyecek, enerji, kira gibi kalemlerde baskı devam ediyor. Örneğin gıda grubunun yıllık artışı hala çift haneli cümlelerini kullanmıştı. Bunun da sebebini zaten sürekli belirtiyoruz. Kuraklık ve zirai donun etkisinin büyük olduğunu söyleyelim. Döviz kuru, uluslararası emtia fiyatları ve kredi büyümesi gibi riskler de var elbette. Bunlar için de Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın vereceği mesajlar bizler için çok kıymetli. Orta vadeli programda bu yılın ortasında yine belli olmuştu. Ekonominin 3 yıllık yol haritası diyoruz biz bu programa. Orta vadeli program şu anda aslında programın işleyişi düzgün bir şekilde ilerliyor. Ancak yine önümüzdeki yılda 2026 yılında da buna da bir revizyon gelebilir. Bunu da belirtelim. Sanırım Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan konuşmaya başladı. Onu da bir teyit edebilir miyiz? Yönetmenim Akın Bolat'tan rica edeyim. Ben yine enflasyonla devam ediyorum çünkü en önemli şey bizim için burada enflasyondaki revizyonlar. Çünkü enflasyondaki revizyonlar bir anda Merkez Bankası'nın faiz kararını etkileyecek. Bu da elbette bizlerin, vatandaşların kredi kartlarına, maaşlarına ve zamlarına yansımasına etki edecektir elbette. Yıl sonu hedefimiz bizim %29'du bir önceki raporda. Şu an bakalım Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan hangi rakamı söyleyecek bize? Yine önümüzdeki yıl sonunda da %16 ara hedefini görüyorum. Burada da bir revizyon gelebilir. Sanırım Fatih Karahan konuşmaya başlamış. Hemen orayla devam edelim. Detayları hafta sonu ve hafta içinde konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi de Fatih Karahan'ı dinliyoruz.